Bahar gelmiş, ne güzel.
Oh, ilk çiçekler açmaya başlamış.
Mis gibi kokuyorlar.
<laughs>
Kukuli, senin kanatların yok, sen uçamazsın. Hı? Toriki, bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Sanki kutup ayılarıyla buluşmaya gidiyormuşsun gibi.
Ya da penguenlerle toplantım varmış gibi.
Ya da Eskimo'larla.
Tamam tamam anladık. Biraz kalın giyindim.
Biraz mı?
İyi misin Toriki?
Belki o atkıyı çıkarmalısın. Hem neden takıyorsun ki bu havada?
Bahar gelmesin diye.
Ne? Bahar gelmesin mi? Bahar gelsin ya.
Gelmesin.
İyi de neden?
Çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Baharda sevmediğim şeyler oluyor. Yine olsun istemiyorum. Hem baharda mandalina da olmuyor.
Neler oldu ki?
Baharla alakalı olduğuna emin misin?
Tamam tamam anlatacağım. Ama sonrasında beni rahat bırakın. Geçen baharda şöyle olmuştu. Kışlık botlarımın bağcıkları yok. Çok rahat giyebiliyorum. Bahar ayakkabılarımınsa bağcıkları var. Ayakkabılarımı bağlamayı beceremiyorum. Bahar gelince sürekli düşüyorum. Sonra kışın kartopu oynayabiliyorum. Baharda ne oynayacağım? Dahası da var. Bahar geldi mi içimden dans etmek geliyor. Ama dans etmeyi bilmiyorum. Hı? İşte bu yüzden bahar gelsin istemiyorum.
Ama Toriki, bahar sevilmez mi? Baharda tüm doğa uyanır. Çiçekler açar. Hayvanlar yavrular. Havada mis gibidir.
Sevmek zorunda değilim.
Üzüldüm Toriki'ye.
Ben de üzüldüm. Bahar çok güzel bir mevsim. Keşke ona bunu göstermenin bir yolu olsa.
Belki de Toriki'ye baharı sevdirmenin de bir yolu vardır.
Hı? Toriki!
Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Mis kokulu yaseminler, menekşeler, sümbüller, birlikte söylüyorlar hoş geldin bahar. Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Sivrisinek, bal arısı, telaşlı karıncalar, ciyak ciyak yavru kuşlar hoş geldin bahar. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım.
Ha?
Hey!
Ne oldu Toriki?
Tamam, anladık. Çilekler de mandalina kadar güzel. Ayakkabılarımı bağlamayı da öğrendim.
Evet, ayakkabıların bağlıyken top oynayabilirsin.
Bisiklet de sürebilirsin.
Tamam. Kartopu için kışı beklerim. Eğlenecek başka oyunlar da var. Ama ben gerçekten güzel dans edemem.
İyi de dans içinden geldiği gibidir. Güzeli ya da yanlışı yok ki.
Ama Kukuli çok güzel dans ediyor.
Evet, çünkü onun içinden öyle geliyor. Sen de içinden nasıl geliyorsa öyle dans et.
Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi?
Çiçeklerle doldurmuş, havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar,
Baharı seviyorum.
Yaşasın bahar!
Hoş geldin Bahar.
Yaşasın bahar! <laughs>
Siz de havalı bir astronot olmak ister misiniz? Peki ya yıldızlar arasında dolaşmak? O halde ne duruyorsunuz? Astronot çocuk yarışmasına katılın. Yarışmada astronot olabileceğinizi kanıtlayın ve uzay yolculuğunuz başlasın. Hadi şimdi başvurun.
Benden iyi astronot olur.
Hey Minki, kendine yeni bir at mı aldın? Ata mı biniyorsun? <laughs>
98, 99, 100. Oh, bitti.
Vay canına. 100 defa mı zıpladın? Sen şimdi çok yorulmuşsundur Minki.
Bir astronot yorulmaz. Yorulsa bile sıradan insanlardan daha geç yorulur.
Oo, bu bir at değil, uzay gemisiymiş demek. <laughs>
Bir astronot bu kadarını bile düşünebilir. Topa sen biniyor olsaydın şıp diye bu bir uzay gemisi derdim.
İyi ama sen astronot değilsin ki Minki.
Astronot olmak istiyorum yarışmasına katılacağım Tinky.
Aa, istediğim çiçeği bulup getirmişsin Kukuli. Ne tatlısın.
Ha? Oh.
Ama Minki. Neyse, çiçek bahçede daha güzel durdu.
Minki astronot olmak için bir yarışmaya katılacakmış da.
Teşekkür ederim Kukuli. Bir astronot gemisinde yakın bir arkadaşı olmasından hoşlanır.
Hadi seni yarışma için hazırlayalım.
Eldivenler tamam. Sırada havada kalma çalışması var. Ayrıca güçlü olmak için koşu hazırlığı da yapmalıyım. Ama önce bir astronotun iyi bir başvuru fotoğrafı olmalı.
<laughs> Senin cep telefonun böyle mi fotoğraf çekiyor?
Hı? Hı?
Hadi başlayalım.
Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek.
Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. 3, 2, 1, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Astronot olmak istiyorum. Astronot olmak istiyorum. Uzaya çıkmak, Jüpiter'e gitmek, yıldızları keşfetmek. Gökyüzünde süzülmek istiyorum ben. 3, 2, 1, go! Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Jüpiter'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Satürn'e gidelim. Rokete binelim, kaskını tak, düğmelere bas tik tak tak, dörtlüleri de yak yak yak. Plüton'a gidelim. Astronot ol, astronot ol, astronot olmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Umarım Minki kazanır.
Sonuçları açıklıyorum. Minki kazanamadı.
Aa.
Çok haklısın Kukuli. Önemli olan inanmak ve cesaret edip yarışmaktı.
Acaba şimdi ne yapsak?
Ne gibi? Minki için bir sürpriz mi hazırlıyorum diyorsun yani?
Yo, ne sürprizi? Meyve suyu içelim diyecektim.
Ha? Ha? Benim daha iyi bir fikrim var.
Aa!
Sürpriz!
Sürpriz!
Ne kadar da güzeller. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Önemli olan bir hayalinin olması ve hayalinin gerçekleşmesi için uğraşmandı.
Hiç astronot tanıdığım olmadığına göre benim için hala bir astronot sayılırsın Minki. <laughs>
Büyüyünce bir futbolcu olacağım. Ama yine de teşekkürler.
Ha?
<laughs>